Doğayı hisset. Doğayı içine çek. Bu bölüm bol bol yapacağız bunu. O gelene kadar çılgınca şeyler yapıyorum. Bölüm 12. Ne haber yavrum? Düşünsene birine ilgi gösteriyorsun, birini seviyorsun, birine hatta hoşlanmaktan öte böyle sırılsıklam aşıksın. Sonra işte bir gün telefon açıyor ve birisiyle konuşurken başkasına yavrum diye hitap ediyor. İşte orada bir durup düşünürsün. İki ihtimal var. Bir ya çok yakın arkadaşı ya da daha bu ihtimalden bahsetmek bile istemiyorum. O yüzden bu belirsizliğin ne kadar gıcık bir şey olduğunu göstermek için böyle bir karar aldım. Video boyunca size yavrum diye sesleneceğim ve bu bölüm ne yapacağız? Bakın köpekler kavga ediyor şurada. <laughs> Onların arasına gidip hayatta kalmaya, şaka şaka öyle diyor. Öyle bir şey yapmayacağım. İş bayağı çirkinleşti ya. Ballıkayalara gidiyorum. Bu kadar. Yani bir de orada yürüyüş yapacağım. Bol bol yürüyüş yapacağım şu sıralar. Yani düşünüyorum, aklıma başka bir şey gelmiyor. Tahmin edebileceğiniz üzere Ballıkayalar biraz uzak. O yüzden erkenden kalktım. Sabah 6'sında kalkmadım. Evet, Sanayi Mahallesi'ne geldim abi. Senin ben şimdi plan şu, 500 T bekliyorum. Sonrasında bilmiyorum, sonrasında bakacağız herhalde. Hisset abi, doğayı hisset böyle. İzin ver doğa böyle içinden geçsin, anladın mı? Böyle. Evet, anlık olarak şu anda Şifa Mahallesi'ndeyim. Şu üst geçit bir yerden tanıdık geliyor mu mesela? Uçsuz bucaksız bir yol var. Ve ben bunun hepsini yürümüşüm, tamam mı? Yani akıl kârı değil ya. Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum yani. Guess what? Hisset, hisset oğlum, hisset, doğayı hisset. Evet, geldik. Park girişi öbür tarafta ama ben arkadan gireceğim. Bunun da şöyle bir sebebi var. Bu ne kadar büyük bir salyangoz kabuğu lan. Yani canlı değil bu galiba. Evet, şu tarafa bırakayım bari de. Ne diyordum? Daha önce buraya grup halinde gelmiştik sanırım. O yürüyüşe şeyde başlamıştık. Bu yukarıda başlamıştık ve ben o da oraya gidiyorum. Konuşamamak büyük problem ya. Ben de oraya gidiyorum. Ne ya? Bu ne ya? Ballıkayalar Tabiat Parkı'nın faunasında Tepeyi kamyonlar çekiyor. Yani şaka yapıyorum ya, daha tabiat parkına girmedik ama yine de çok fazla kamyon geçiyor lan. Ya hadi burası Gebze, ne bileyim bak şurada fabrika mabrika falan var. Kamyonlar geçmesi kadar doğal bir şey yok ama bizim köyde mesela köyden başka bir şey yok. İnsanlar yani ıssız. Doğru düzgün yol bile yok anasını satayım. Bir gün bir yürüyüşe falan çıktık yani bayağı uzun bir şeye, başka bir köye gidecektik. Lan kamyon geçiyor da geçiyor, geçiyor da geçiyor. Dedim nereye gidiyor bu kamyonlar, ne yapıyorlar? Derken bu arada yürüyüşe başlayacağımız noktaya da geldik. Evet abi, organizasyon iki otobüs haline gelmiştik. Ben Travego olanı seçmiştim tabii ki de. Çok sevdiğim bu otobüs olduğu için. Diğeri de küçük midibüstü işte. Ben niye ona bineyim? İşte Travego ile geldik. Travego burada durdu. Sonra öbürünü bekledik falan. Yarım saat, bir saat bir şey. Burada oyalandık yani. Arkadaşım da yok. Herkes birbirini tanıyor. Ben yeni katılmışım ortama. Yani mal mal o etrafta dolandım. Şoförle falan konuştum. Şoför Sivaslıymış. <laughs> Bir de burada avlanmak yasak. Yani böyle bir tabela var. Bu tabelayı da hatırlıyorum. Biz yürüyüşe nereden başlamıştık? Hiç hatırlamıyorum. Yani ben buradan devam edeceğim. Önce bir su içeyim ya. Bir dakika dur, önce bir su içeceğim. Şimdi su içtiğim kısmı görmeseniz de olur ya. Ben bu telefonla çünkü bir tek elle açmak zor olur. Allah'ım. Bir de belki soğuk olur diye yanıma şöyle bir şey aldım. Şöyle. Galiba biz geçen sefer bu yoldan yürüdük. Zaten şöyle sol tarafta gidebileceğim bir yer yok. Hep çit mit falan var. Özel olan büyük ihtimal belki. Yolda tatlı tatlı yürürken bir anda böyle sağa sapmıştık. Şeyin içinde yürümeye başlamıştık falan. Herhalde ben de öyle yapacağım. Ama buradan aşağı falan gittiğimizi hatırlıyorum. Bundan sonrasını bilmiyorum. Bakacağım yani bayağı dere falan vardı. Birkaç tane dere geçtik. Kanyonun içinden de parkın girişine kadar gittik işte o minibüsün durduğu yere. O size bir şey diyeyim mi? Ben bu yolları hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal kaybolacağım. Ama buradan gittiğimizi hatırlamıyorum. Bak şu toprak yol daha çok tanıdık geliyor. O yüzden o taraftan gitmeyi deneyeceğim. Burası değil. <laughs> Geri döneceğim. Ya da şu aşağı başka bir yoldan gitmeyi deneyeceğim. Hayır bak bir de şey vardı ya. Orada özel mülktür girilmez diye bir tabela vardı. Şimdi bu tabelayı düşünüyorum. Hani burada her yerde özel mülk var. Hani senin özel mülkün neresi? O asfaltımsı yolun aşağısı mı? O gri yol var ya, koyu gri. O yolun aşağısı mı yoksa burası mı? Bu girdiğim yer şu an yasaklı bölge olabilir yani. Şu an yine o Kaz Dağları'nda olduğu gibi kurttan kuştan çok birinin çıkıp da buraya girmek yasak demesinden falan korkuyorum ya. Yaptığım bir takım hesaplamalara göre 70 kişilik bir grup buradaki çalıların arasından geçemez. Çünkü biz ilk başta çok rahat bir yürüyüş geçirmiştik.
Buradan da geçemez. O yüzden ben geri yukarı çıkacağım ve tanıdık bir yol aramaya çalışacağım. Biz buralardan da geçmedik sanırım. Hani böyle ana yola çıktığım bir yerlere geldim ama şu an gerçekten puzzle çözüyor gibiyim ya. Hani kendi yolumdan falan mı gitsem hiç? Buradan bir yerlere çıkılır gibi. Lütfen beni yanıltma, tamam mı yol? Hani çıkmaz yola falan sapmayalım sonra. Ben aşağı ineceğim. Şimdilik karşıma öyle çıkmaz yol falan çıkmadı. Daha da açılıyor yol şu anda. Bir şey diyeceğim. Biz sanırım bir süre daha normal yoldan yürümeye devam etmiştik ya. Hani böyle hemen ormana girmemiştik. Ben şu an saçma sapan bir şey yapıyor olabilirim. O yüzden Allah kahretmesin ya. Kaplik gibi bir yerden geçmiştik. Yani büyük ihtimal medeniyetin olduğu bir yer. O taraftan gitmiş olabiliriz. Ama ben bu taraftan gideceğim. Çünkü yön bilgim beni şaşırtmıyorsa yol o taraftan geldi. Kanyon da o tarafta. Ben dolana dolana her türlü oradan çıkacağım zaten. O yüzden kendi yolumdan gidiyorum. Bak hatırlıyorum, bir süre toprak yoldan yürüdük. Yukarı çıktık, aşağı indik, bir şeyler yaptık. Sonra köpekler falan avlamaya başladı. Biz siklememiştik köpekleri falan filan. Sonra da bir yerlere girmiştik falan. Belki siz şu an göremiyorsunuz ama tam önümde şu anda örümcek ağı var. Belki şöyle yaklaştım. Yani 70 kişilik bir grup buradan geçmiş olamaz. O yüzden geri dön. Şaka lan şaka. <laughs> Buraya kadar geldik. Yolumsu bir yere geldim. O kadar. Geldim sadece. Buradan yukarı acaba. Hadi gidelim. Yavrum sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Biz galiba kaybolduk. Yani hayır, böyle gezdiğim bir yerde de böyle kavak ağaçları falan el sallasın. Çınarlar falan böyle gülümsesin. Bir şeyler yapsın. Ya niye böyle iğne yapraklı saçma salak ağaçların içinden geçmek zorunda bırakıyorsunuz beni ya? Her yerime diken battı anasını satayım. Yol yoksa da geri döneceğim yani. Hani çünkü her yer kapalı. Heh, buraya geri döndük işte. Ne? Bu yolun sonu bir yere çıkmıyor gibi. Bak burası bir yere çıkmıyor. Burası bir yerlere gidiyor. O ormanın içine gidiyor. Hadi bakalım. Tam kaybolacağız yani kaybolacaksak da. Şu tam karşısı başladığımız yer, tamam mı? Ve biz kesin şöyle dolanıp vadinin oradan kanyona doğru yürüyecektik ama ben sanırım saçma sapan bir yerdeyim Allah. Şu anda ağaçtan bir hücreye girdim arkadaşlar. İşte bu yüzden akıl sağlığını kaybedersin var ya. Ya bak yavrum, bana ümit verme. Ben böyle düz yoldan gideceğim sanıyorum. Bak şöyle düz yoldan gideceğim sanıyorum ama sonra karşıma bir çıkıyor ağaç. Ağaçtan başka bir şey yok. Emin olmamakla birlikte evet, karşı taraftaki durumumuzla da bir karşılaştırma yaparak tepe gibi bir yere çıktık galiba. Biraz daha şu taraflara doğru ilerleyip bunu öğreneceğim. Ha siktir. Sanki biz buraya daha önce... Ya oğlum her yer birbirine benziyor zaten. Yani başardım yavrum, gördün mü? Bir tane traktör yolu. Normal traktör yoluna çıktık. Yani bu bir başarıdır bence yani. Kim şöyle? Çalı var. Tamam, soldan.
Hayır. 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 Ananı. Ya. Ha, burada yol varmış. Duyuyor musunuz? Su sesi var. Su. Doğru yoldayız. Hadi koş. Bir şey diyeceğim. Çok hayra alamet bir yere benzemiyor burası, baksana. Yine o Kaz Dağları'ndaki gibi dimdik yokuşlara falan inmeye çalışacağım. Ama indikten sonra işim rahat ya. Oh. İşte bundan bahsediyordum ya. Tatlı mı Ballıkayalar. Çok güzel değil mi? Allah, kafamı vurdum az önce bir yere ve... Ah! Acaba aşağı insem mi buradan? Suyun içine atlarım gibime geliyor ama ben seçimimi yaptım sanırım. Burası çökmez inşallah ya. Yani çökmez dediğim şu topraktan bahsediyordum ama çoktan yani. Orada bir şey yok. Kayalar var. Ağaçlar falan var. Yine de aşağı inip bakacağım. Toprak ıslak ve tehlikeli. Her an bir heyelan falan yaşayabiliriz. O yüzden şu tarafa şöyle çekip gideceğim. Gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal burası eskiden bir su kaynağıydı. Buradan su falan akıyordu. Yani burada ağaçlar falan bayağı büyük. Böyle ağaçlar falan var baksana. İşte ortam böyle. <laughs> Görüyorsunuz. Sevgiyle başlayan hayat beni de çağırınca... Dur, olmadı. Sevgiyle başlayan hayat bir gün beni de çağırınca... İşte o zaman şarkı söylemeye başlayacağım. Vira vira demir oldu. Ya sesim çok kötü. Evet, o düz patika bu kadardı. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Bak az daha şurada bir yerde düşüp kıçımı falan kıracaktım ama kendimi toparladım. Allah'tan dengeli adamız ha. Ne sandın yavrum? Bak şimdi. Bak bak bak. Ortama bak, ortama. Ve burası bak, az önce mola verdiğimiz yer burası mıydı dedim ya. Hani yürü. Orası burası işte bak. Ama bak buraya gelirken hani dereden bak karşı taraftan gelmiştik. Dereyi geçmiştik, buraya gelmiştik. Yani ben yanlış yerden geldim. Kesin ya, orası kesin de. Bak kafamda böyle bir şey, o kelimeyi kullanamıyorum. Buna benzer bir şey hatırlıyorum yani hani. İsterseniz şu dereye biraz daha yakından bakalım. Susadım şimdi var ya, böyle nasıl akıyor, çok güzel. Soğuk su çekti canım. Dur su içeceğim bir saniye. Bu sefer telefonu bırakıp öyle açacağım çantayı. Neden karşıya geçip oradan yürümeye devam etmiyoruz ki? Telefonu şimdi suya düşürürsem valla... Evet tamam. Telefona bir şey olmadı. Kurtardım telefonu. Galiba bu kötü bir fikirdi ya. Çünkü şöyle dereyi dolanan bir yol yok. Tamam mı? Dereye paralel varmış. <laughs> Varmış. Kesinlikle kötü bir fikirdi. Ve ben geri döneceğim. İşte vardığım yer böyle yamuk bir yol. Şimdi şuradan geldim. Şuradan şöyle geldim.
Öbür tarafa da geçemiyorum. Böyle buradan devam edeceğim galiba. Yani başka çarem yok. Lan burada şöyle derenin kenarında yol varmış ya. Ben burada çok fazla örümcek ağı var. Bak uyuz olmaya başladım. Hani elime resmen avucumun içine plastik top alır gibi örümcek ağı aldım ya. Hani evet. Şu görmüş olduğunuz tabelaya göre burası BOTAŞ kazı hattıymış. Nasıl bir böyle bir yer hatırlamıyorum abi. Kesinlikle yanlış yerdeyiz. Tepe çıkmak <laughs> ne kadar aptalca bir şey ya. Şurada yürüme yolu var sanki. Hadi devam edelim. Ama bir şey diyeceğim. Yukarıyı da merak ediyorum. <laughs> Önce oraya gidelim. Sonrasında bakarız ya. En tepeyi görmem için daha çok çıkmam gerekiyor. Ve 10. bölümden ne biliyoruz? En tepeye çıkmamıza gerek yok. Yarıya kadar gelerek bile macera yaşayabiliriz. O yüzden o yürüme yolunu tercih edeceğim ben. Mesela bak o yürüme yolu dediğim yerde böyle gayet de düzgün bir yere çıktı. Geldiğimiz yeri hala görebiliyorum. Bak şurada görebiliyor musun? Görebiliyor musun yavrum? Bak şurada. Yani ben ne yaptığımı bilmiyorum aslında. Yani nerede düzgün yol varsa oradan gitmeye çalışıyorum. Bak gördün mü yavrum? Hemen nasıl da yolumu buldum. Buradan aşağı indim mi? Derenin oradayım. Bak dere zaten şuradaydı. Ben şöyle çıkmıştım. Şuradan aşağı gitmeye çalışmıştım. Olmadı, buradan geldim. Gidiyorum işte bak. Bak gördün mü yavrum? Bak yavrum. Yine dere yatağına geldik. Ya sokarlar, ben gidiyorum ya. Böyle bir yolda yürüme deneyimi <laughs> güzel bir şey elbette ama bak şu çalının arasından geçmek zorunda olmak hiç güzel bir şey değil. Ama şurada neyse ki yol var. Bu turuncu katmanı ben kaya sandım, toprakmış. Altıma sıçtım böyle. Bastırdım gidiyor, gömülüyorum böyle falan. Ağzıma da bir şeyler giriyor abi. Evet. <laughs> Bakın gördüğünüz üzere böyle kayalı mayalı yerlere geldik bile yani bu ne demek? <laughs> Kanyona doğru gidiyoruz. Düştüğüm hali daha şeyden görmenizi istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Şuradaki geçitten geçmeye çalışacağım. Böyle sürüne sürüne. Komando gibi. Ya ben hiç de böyle hani komandolu şeyli yollar geçtiğimizi hatırlamıyorum. Ne bileyim. Yani evet. Şuradan gidemiyor olabilirim. Ama en azından karşıya geçecek fırsatım var. Koca koca kayalar nehrin ortasını bölmüş. Görüyor musunuz? Var. Çok teşekkür ediyorum size ya. Ya siz adamsınız ya. Bir tanem aşkım benim. Sen adamsın var ya. Hisset abi, hisset. Hisset yavrum, hisset. Doğayı hisset. Bak hissetmiyorsun. Hisset. Hisset yavrum, hisset, hisset. Böyle bir yerden geçmemiştik ama doğa yürüyüşü dediğin de böyle olur ya. Hisset yavrum, hisset. Oğlum ben burayı biliyorum.
Burası ile ilgili ben bir anı anlatacağım. Biz o 70 kişilik organizasyonda yürüdük, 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 buraya kadar geldik, tamam mı? Burada dediler ki hani daha fazla normal yürüme yolu yok. Hani şurada bir mekanizma, ip falan bir şeyler hazırlayalım, hani oradan tutunarak falan geçsinler. Bunların hazırlamalarını bekledik. Bir 15-20 dakika falan mola süresi verdiler. Hazırladılar, hazırladılar falan, biz de 70 kişi bekliyoruz burada. Aha, burada bekliyoruz. Ben bir oradan bir buraya, bir şuraya, bir buraya falan volta atıyorum. 15-20 dakika sonra çağırmaya başladılar. 1, 2, 3 ama o kadar yavaş ilerliyor ki sıra. En son ben gittim. Artık dayanamadım, tamam mı, böyle hani hızlıca geçeyim dedim şurayı. Yani biraz kızdılar. <laughs> Şimdi ipsiz mipsiz falan geçeceğim şurayı. Seyredin bak. Şimdi yavrum bak. Madem tek başınayım, yapabileceğim şeyler sınırsız, tamam mı? Şuradan kayaların üstünden gitmeyi deneyebilirim. Ya da geçen yaptığımız gibi şöyle aşağı inip şuradan tekrar yukarı çıkabilirim bak. Şuradan aşağı ineceksin, şu düz yoldan gidip şuradan tekrar yukarı çıkacaksın falan. Bir karşıya geçeyim de hangisini istersem onu yapacağım. <laughs> Ya böyle bakınca aşağı inmek daha cazip geldi. Ne dersiniz? Yalnız bir şey diyeceğim, ben inmeye çalıştım ama bu taşlar hiç sağlam değil yani. Hani düşersem düşebilirim. Çok rahat düşebilirim. Taşlar kaygan. Artık yapacak bir şey yok. Başka yol yok çünkü. Harika. <laughs> Yalnız bir şey diyeceğim. Buraya kadar indim. Bak şuraları indim ya, bana bir özgüven geldi. Gerisini yapabilirim. Daha hızlı bir şekilde gideceğim. İnanıyorum. 5 dakikadır buradayım çünkü. <laughs> Düşündüğüm kadar basit değilmiş. Evet. Emniyet aletlerinin önemini şimdi anlamaya başladım ya. Galiba. Gördün mü yavrum? Yani normalde ilk defa buraya geliyor olsam derdim ki mal gibi kaldık, ne yapacağız şimdi? Ama kalmadık aslında. Burada yol yok gibi gözüküyor ama var. Başardım yavrum. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şurada hani ben grubun en sonuncusu olarak bekliyordum ya orada. Ondan daha kötüsü ne biliyor musunuz? Burada bekleyenler. Yani <laughs> oradaki kayayı bekleyenler kopukluk olmasın diye burada bekliyorlardı diğerlerini. <laughs> Yani burada beklemektense orada beklemeyi yeğlerdim. Ki yeğledim de. Çok iyi yaptım yani. Gerçekten iyi ki sonuncu gitmişim. Kayaya yaslanıp gidiyorum. Biraz temkinliyim çünkü elimde telefon var. Oho. <laughs> Yavrum, <laughs> sen ne diyeceğimi biliyorsun. Hisset. His onun. <laughs> Boş verin, hissetmeyin amın. Hayatta kalın yeter. Yavrum ben bir bok yedim. Şu anda etrafım dallarla çevrili. Geçemiyorum. Ve kaya var. Şu alt tarafta ne biliyor musun? Su. O tarafa geçmem lazım yürüyüşe devam edebilmem için. Ama tahmin et ne var?
Dal var. Dal var, geçemiyorum. Evet, yanlış yoldan gelmenin bir sürü bedeli var arkadaşlar. Ben şuradaki yoldan gitmek yerine salak gibi gidip şuradan gitmeye çalışmasaydım buradaki sarmaşıklardan da geçmek zorunda kalmayacaktım. Sarmaşık dediğim de dikenli. Keloğlan'da böyle Kömür Hanım vardı ya bir tane. 40, hatırladınız mı? Geldi mi aklınıza? Ha, buraya da uğramış işte. Baksana şuraya ya. Her yer dal anasını satayım. Her yer sarmaşık. Bak yavrum, burası yürüme yoluna benziyor mu? Benzemiyor. Peki ben o nereden geldim? Buradan geldim. Peki burada rahat bir yol var mı? Var. Peki ben gidecek miyim? Hayır. Onun yerine kayaya tırmanacağım ve düzgün bir yürüyüş yolundan gideceğim. Şöyle şunu yerleştireyim. Ya bunların hiçbirine gerek yoktu, tamam mı? En azından şu yavrum kelimesini söylemesem ben... Bak şu üstümün başımın haline bak ya. Bak şurada çok güzel bir ayak yeri var. Şöyle yapacağım. Çok rahat tırmanılır aslında buraya. Niye böyle oldu? Sarsacağım sizi. Çıktım. Yani çıkmam gereken şey şuradan şöyle. Bakın isterseniz. Çok zor değilmiş değil mi? Bak şöyle çıktığım yere tekrardan bak istedim yavrum. Kaya tırmanarak çıktım buraya. Şimdi tekrar dallar var. Allah kahretmesin ya. Ben zaten bundan kaçıyordum ben ya. Neyse, yukarı tırmanmaya devam. Yine komandoya döndük anasını satayım. Şöyle görmüyorsunuz ama. Yavrum. Yavrum nereye geldik? Az önce iki elimi de kullanmak zorunda olduğum için telefonu çıkaramadım ama hani görmeliydiniz. Hem kaya tırmanıyordum hem de dallar vardı her tarafta. Yani hard level Ballıkayalar bu anda. Tutundum. Ve tırmanıyorum abi. Kayaya. Allah. Bak. Bak abi. Az önce tırmandığım kayayı göstermeye çalışıyordum da aha bu işte. Yani gösterememiş olabilirim o zaman. Telefon ön kameradaydı, ne bileyim. İn, in, in patikayı çık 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 kayalara öyle de böyle şap şap şap. Ağzıma takıldı ya. Annem kardeşim sürekli söylüyor da bunu. Evet, görüyorsunuz bir milenyum sonra yola benzeyen bir şeye rastladık sonunda. Ya hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bu 4. bölümde Aydos'a çıkarken hani boulder şakaları yapıyordum ya. Ha bir de böyle iki diken iki çalı görünce pes etmiştim, yola çıkmıştım. Ha. Burada pes etme şansım da yok. Hani geri dönsen çalı, ileri gitsen çalı, sağa dönsen sola dönsen çalı. Boulder muhabbetine gelecek olursak bunu gerçekten yapmayı düşünmüyordum. <laughs> Yani başka bir bölümü Boulder'a ayırmayı düşünüyordum. Belki bir salonda falan o da. İyi oldu ya. <laughs> Beklemiyordum yani bunu yapmayı. Merhaba, kimse var mı? O ne lan? Gözlerim beni yanıltmıyorsa az önce ben hoplayan bir kertenkele gördüm. Çimenlerin içine hopladı birden. Tak diye böyle. Şu şelaleye bir de aşağıdan bakalım mı? Ha, ne dersiniz? Tatmin oldun mu yavrum? Ben sabahtan beri görüyorum bu tür manzaraları. O yüzden alıştım. Bu kayaya da tırmandığımızı hatırlıyorum. Yani zaten küçük bir kaya olduğu için rehberler vardı. Nereye tırmanmamız gerektiğini söylüyorlardı. Ben onları dinlemiyordum. Direkt çıkıyordum yani o yüzden. Ne haber yavrum?
Buraya geldiğimize göre çok az kaldı. Yolumuz bitiyor. Şükürler olsun. Ha bir de şöyle bir şey var. İlk defa hafızam beni yanıltmadı çok şükür. O taraftan bak şu taraftan gitmek yerine kayaya tırmanmam gerektiği aklıma geldi. Orada yol var çünkü. Teşekkür ederim hafızam. İlk defa bugün işe yaradın ya. Sana süper bir haberim var yavrum. Az önce iki tane insan gördüm şuraya geçen. Yani bu demek oluyor ki Tabiat Parkı'nın park kısmı o. İşte insanların olduğu kısma geldik. Yani <laughs> yolumuz bitti. Zaten kanyona da geldik, görüyorsunuz kanyonu. Bu kayaların üstünde seke seke gitme kısmı çok zevkliymiş. Sona geldik. Burası Ballıkayalar. Şurası bakın kaya tırmanışı yaptığımız yer. Yani biz bir keresinde yapmıştık böyle. Başlangıç için iyi bir sektör. Sektörler. Neyse artık. Bakın şurası da daha garip bir şey. Mağara var şurada. Mağaraya gitsem mi bilmiyorum. Çok yüksekte kalıyor. O kadar çılgınlık yapayım mı yapmayayım mı? Orada karar vereceğim artık. <laughs> Su böyle dağılmaya başladı. Parkın girişine de geldik. Muhteşem bir yer ya burası. Ne diyeyim? Şöyle bir karar aldım. Arkamdaki mağara var ya, oraya gitmeyeceğim. Burada kaya tırmanış için sektörler var. Bak tam arkamda görüyor musunuz şu an? Ağaçlar blokluyor görmenizi ama orada kaya var işte. Gördünüz. Görmüşsünüzdür illa kafamın üstünde. Belki bir gün başka bir bölümde daha ileriki seviyelerde buraya tekrar gelip kaya tırmanışı için gelebilirim. Şu an gitmeyeceğim. Suyum yok çünkü. Suyum bayağı azaldı. Sıcaktan bayılacaktım neredeyse yani. Azıcık kalan suyu içeceğim artık. Eve gidene kadar idare etsin beni. Karnım da gurulduyor. <laughs> Sabah kahvaltı yapmadım. Yani bu sebeplerden dolayı başka bir bölümde tekrar gelip kaya tırmanışı yapacağım ve o zaman mağaraya da giderim diye düşündüm. Şimdi bak yavrum, geriye kalan yol bu. Dümdüz bir yol, gördün mü? Hani çalı bile değmiyor yola yani, düşün. Var da hani değmeden gidebilirsin. Değdim. Çok ufacık. <laughs> Macera çok ufacık devam ediyor. Ve burası parkın girişi artık. Tahtadan yapılma köprü falan var. Şöyle manzarayı tekrar göstereyim. Şurada bir göl var. Şurada insanlar eğleniyorlar. Falan filan. O eğlenen insanlar az önce beni aralarına çağırdılar da bir sohbet muhabbet ettik falan. Çok göstermedim hani kamerada ayıp olur falan diye. Burası da Ballıkayaların girişi. Böyle bir yer. Zaten parkurları yeterince gördünüz. <laughs> Burayı öneriyorum. Çok güzel bir yer ama hard level parkuru önermiyorum tabii ki de. Bir süre diğer insanlar gibi gidip geri dönebilirsiniz. <laughs> Yani parktan çıktım ve artık son yudum suyumu da içeyim diyorum çünkü bunu hak ettim. Su. Saat 13:31. Biz galiba oraya gittiğimde saat 9:40 mıydı, 9:45 miydi, neydi? 3 saat 45 dakika gibi bir sürede biz yürüyüşü bitirdik. Bayağı oyalandık. Bu biz organizasyon olarak 70 kişi geldiğimizde sanırım saat 4 gibi bitmişti. Yani bundan 2,5 saat sonrasında. Hatta 5'te bitmiş de olabilir, bilmiyorum. <laughs> Bayağı yorulduk. Dikenli çalılar çok kötüydü. Gerçekten. Bir ara hani kayaların üstünü full dikenli çalı kaplıyordu. Ben hani kayaya tutunamıyordum. O şekilde farklı yoldan, etraftan dolanmak zorunda kaldım. Elbat'tan yol var.
Şu kedi az önce önümdeydi. Koşa koşa o tarafa gitti. Oğlum benden kaçacaksan niye benim yanımdan? <laughs> Bana doğru koşup benden kaçıyor ya. Çalı vardı bir de. Çok fazla çalı vardı. Onun dışında kaya vardı. Su vardı. Bir de bir tane amca bir şeyini kaybetmiş. Onu arıyordu. Onun dışında son kısımlar bayağı zevkliydi. <laughs> Hızlı hızlı geldik. Yoruldum, iyi yoruldum. Çok iyi yoruldum. Hani kahvaltı yapmadım. Dün de yemek yemedim biliyor musunuz adam? <laughs> Yaşamam mucize şu anda. Ha bir de tatlı yedim. Yani bizim bir arkadaş var da tatlısını yemiyor. Sürekli tatlı alıp alıp tatlısını yemiyor. Bana kalıyor. <laughs> Atladığım bir yer var mı? Ha, bu videoların devamının gelmemesini istiyorsanız. Şimdi efendim şöyle bir şey var. Pardon dur efendim değil. Şimdi yavrum şöyle bir şey var. <laughs> Ben sanırım artık bir şey istemiyorum ya. Bu videoların devamının gelmemesini istiyorsan deyip sonuna bir şey ekliyorum ama hani bir şey unutuyorum abi. Yani gerek var mı acaba? Yani baksana abi neler neler falan yaptık. Yani genel olarak bayağı zor bir şeydi yani. Yani ormanın içinden gitmek. Zaten minibüs de beni bu yolun yukarısında bir yere bırakmıştı. Ben o tarafa gitmek için bir de şu tepeyi falan çıktım. Bak şu tepe var ya. Neyse ne diyordum ben? Neyse muhteşem şeyler yaptım. Ben muhteşem insanım. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bu videoların devamının gelmemesini istiyorsan dislike at. Başka bir şey yapma yani. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsan bilmiyorum. O da sana kalmış. Ben her türlü çekeceğim yani. O gelene kadar. <laughs> Söz verdik artık yani. Hadi. Hadi. 1036 T'ye gel yanıma. <laughs> İyi goy goyunu yaptık bunun da. Gerçi ha, yavrum bir dakika ben bir şey söylemeyi unuttum. Hani veda ederken insanlar telefonda ne derler? Öptüm. <laughs> Yani ama hani sevdiğin kız bunu başkasına söyleyince, erkek bir kız mı olduğunu bilmediğin başka birine söyleyince insan ister istemez o öptüm lafını biraz büyütebiliyor. O yüzden bunu söylemeden <laughs> videoyu bitirmeyeceğim. Öptüm, hadi görüşürüz. <laughs> Komiksin ya.